Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur şöyle sakin bir yere geçelim. Şöyle geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk bilgisayarlı videom. Videom. Bugün bir araba oyunu oynayacağım. Bu araba oyununun linkini de size vereceğim. Vereceğim. Hadi gelin şu oyunumuza bir geçelim. Bakın burada buradan arabaları böyle çıkartabiliyorsunuz. Bakın bu Game Pass'lileri alamıyorsunuz. Tabii Game Pass alırsanız alabilirsiniz. Burada, burada da on iki tane oyun var. on iki tane oyunda başka bir zaman gelecek. Bakın burada değişik değişik arabalar var. Mesela bu araba. <clears throat> Bu araba benim hoşuma gidiyor. Mesela bakın egzoz patlıyor. Şu sağa bakarsanız patlayacak. Bakın şimdi. Böyle bir drift atıyorum. Dur şöyle bir patlatmaya çalışacağım. Gördünüz mü, patlatıyor. Sadece bu bile değil. Sadece o değil. Onların benim karakterime. Sadece o bile değil. Bakın burada Şahin'in, yok bu Şahin'iymiş. Galiba bu Şahin. Bakayım. Aynen bu, bu, bu Tofaş'tan S L X, S L X. Ben genellikle bu arabayı kullanırım. En çok tercih ettiğim araba zaten Şahin. Bakın böyle ışık çıkıyorsa egzoz patlıyordur demektir arkadaşlar. Buralara biraz zor çıkabilir, o yüzden drift atarak çıkın hızlı bir şekilde. Maksimum bir on on beş bile değil, elli elli dört şekilde çıkabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk bilgisayarla videom. Söylemiş miydim ben ya? Söyledim herhalde. Ana. Bakın. W A S D var. Mobilden oynayanlar için de mobil girişler de açık arkadaşlar. Mobiller de oynayabiliyor. Tabii mobillerde biraz kasabilir çünkü bayağı kişi var. Bakın. Klav. Boşver. Boşverin arkadaşlar. Orada birisi yok. Orada birisi yok sayın. Anam, anam, babam, anam, babam, anam, babam. <clears throat> Bakın mesela benim, siz o arabayı kullanırsınız, ben gelirim Supra kullanırım. <clears throat> Ben Supra'yı herkese Şey diyorum. Tavsiye ediyorum. Toyota Supra bayağı güzel çünkü. <clears throat> Bak biliyorsunuz böyle. Bakın araba araba yani içi her şey gerçek. Hiçbir şeyini unutmamışlar. Bütün detaylar. Şu gösterge detayına bakın. Göstergeye bakın. Basıyorsun hareket ediyor. B M W var. Polis aracı var en altta bir yerde. En altlarda bir yerde. Game Pass'in altında. Böyle drift atabiliyorsunuz. Hmm, böyle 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 böyle. Bir de bu oyunda para kazanmanıza gerek yok. Beleş. Drift atıyorsun, bırakıyorsun, gidiyorsun, hadi görüşürüz. Ha, tuvaleti söylemeyi unutmuşum. Tuvalet de var. Başka bir tuvalet. Bu Togg oyunun en hızlı arabası şu an. Yani bana. Bakın şimdi kanıtı da var hatta kanıt. Bakın gösterelim. İki vites sadece araba. Araba sadece iki vites. İki vitesi arabanın hızına bakın. Sadece iki vites abisi. İki viteste. Bu araba bu buradaki oyuna göre beş vites. Ama normalde iki vites. Gördüğünüz gibi Allah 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 Allah. Allah. Dönmüyor ki araba. Araba dönse bak bak bak. Belki ya da bu oyun bozuktur. O yüzden vites atmıyordur. Maksimum. He, bu arada bilgisayardan oynayanlar E'ye basınca vites atıyor. Kendi kendine vites, vites atmıyor. Q'ya basınca da vites düşürüyor. Bunları en başından söyleyeyim. Telefondan da yarın atarım videoyu. Düzenli video gelmesini istiyorsanız bu videoya bir kaç like? elli like gelsin. K demiyorum. elli sadece düz like. Düz elli like. Gelsin, ben size bunun devamını getireceğim. Hatta ben gelirim. Ya anne ya. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Anne bağır, bağırdıktan sonra. Yan yan bir koptu işler göz kamaştırıyor bizim toglar. Kim tutacak bizim togları? Allah. Ya anne ya.
Arkadaşlar bir patlamadan bir patlama sonucu tekrar geri geldim. Anam. Hadi gelin beni drift yarışında geçin de görelim. Ben böyle bir basarım. Oyunun en hızlı arabası ben Togg diyorum bu arada. Bakın. Ben geri geri drift atıyorum. Daha sonra böyle çeviriyorum direksiyonu. Adamlar diyor sen iyilesin ama. Aynen. Ben hepinize oyunun ismini söyleyeceğim. Kendi ismimi de söyleyeceğim. Bakın. Yani araba normal araba oyunu. Drift atıyorsun. Bütün arabalar drift arabaları. Arabaların hepsi drift arabaları. Game Pass'ler be. Drift aracı. Bir tane küçük araba var. O yedi vites nasıl oluyorsa. Ana şu kapının önünden geçme. Arkadaşlar şey şimdi kapanışı bir yerde yapacağım. Oraya bir geçelim. Oranın manzarası pek güzel değil ama ben size belki beğenirsiniz diye götüreceğim. Oraya bir gidelim. Zaten yakın. O yüzden hiç durdurmama gerek yok. Şöyle. Ya hak. Hmm. Arabayı kontrol etmek zor. Araba ikinci viteste yüze çıkıyor. Hemen şöyle gelelim. Çok olmasa yemin ediyorum buralara nasıl gireceğiz bilmiyorum. Hemen şöyle grafiğimizi de fullleyeceğim. Araba da basık bu arada. Ananı. Hayır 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 hayır. Ama bu da olmaz. En güzel yeri de orası ya. En sevdiğim yer de orası.